26 adet köy evini Kilis Musabeyli Bozkaya köyünde şu an yapıyoruz. Tamamlama aşamasına gelmiş durumdayız. Mart ayında inşallah bir aksilik olmazsa teslimatlarımızı yapacağız. Evlerimiz dış cephesi mantolamalı, giriş kapıları çelik, daire kapısı, tam güvenlikli giriş kapısı, çatıları kiremit ve izolasyon açısından hiçbir problemi olmayan villa tarzında yapılan evlerdir. Umarız depremzedelerimiz bu evlerde güvenli bir şekilde, depreme dayanıklı bir şekilde, bu evlerinde mutlu, huzurlu bir şekilde yıllarca yaşayacaklar. En hızlı şekilde tamamlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Tabii ki depremzedelerimiz evlerini teslim almakla ilgili çok heyecanlılar, geliyorlar, görmek istiyorlar. Biz de uzaktan da olsa elimizden geldiği kadar tabii ki evlerinin mevcut konumlarını onlara göstermeye çalışıyoruz. Ama tabii ki iş güvenliği açısından onların sahaya girmeleri sıkıntı olduğu için şu aşamada ne yazık ki evlerin içerisini görmelerine izin veremiyoruz. Ama en kısa sürede umarım kavuşmuş olacaklar.